Arkadaşlar selamlar, güzel bir Tayland gününden karşınızdayız.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Oyunumuza şimdi efsane setler falan gelmiş. Bunları çekek diye böyle bir toplandık.
Aferin.
Şimdi bizim aslında bugün çekimlerimiz falan olacak. Emre abimi zaten biliyorsunuz. Kayger'i de zaten biliyorsunuz. Bu videoda eşlik edecekler bana. Abi bu arada yeni setleri sen gördün mü?
Evet, ufaktan bir gördüm.
Silahı gördün mü?
Silahları biraz daha ayrıntılı bakmak istiyorum.
Efsane efsane. Bu arada bu ekip Tayland'da çok güzel vlog falan da çektik. O da gelecek kanala. Merak etmeyin. Şimdi şöyle bir girip setleri ben göstermek istiyorum. Çünkü vaktimiz çok kısıtlı. Burada PMG'si diyor abi. Giriyorsun şöyle. Daha tabii indirmemişiz biz bunu. Kayger hiç girip bakmamış bile ya. Ben telefondan baktım, yalan olmasın.
Tabii tabii.
Şimdi burada arkadaşlar ödül yolu geldi.
Ödül yolu geldi.
Ödül yolundan bu arada çok güzel bir set var. Bak sonlarda 20. seviyede. Bu set bir de destansı. Hemen bu da insin. Set nasıl abi?
Mükemmel mükemmel.
Ben yemin ederim bayıldım buna.
O çok iyi. Güzel.
Linke tıkladığımız gibi arkadaşlar bizi bu sayfaya atıyor. Burada da bir fotoğrafımız var sağ olsun. Sponsorumuz cidden sadece bize sponsor ve çok güzel naif bir sayfa. Arkadaşlar UC'leri gerçekten gelip buradan alırsanız çok mutlu olurum. Bize de desteğiniz olmuş olur. Şimdi sizi bu sayfaya attığı gibi üstte giriş yap bölümü var. Burada kayıt ol bölümü açılıyor. Hemen bunu tıklıyoruz. Sonra bu bölüme doğru bir şekilde bilgilerimizi girdikten sonra kayıt ol butonunu tıklıyoruz ve sizi direkt şu sayfaya atacak. Buraya geldikten sonra hocam kaydınızı oluşturdunuz. Her şeyiniz okey. Buradan direkt bak anlık Türkiye ID yüklemeye girin abi. Çünkü en uygunu burası. Buradan burada da resmimiz var bu arada. Baksana. Vallahi çok güzel. Aşağı doğru indiğinizde istediğiniz miktarda UC var ve çekilişi soracaksınız. Çekilişler bölümü hemen yukarıda. Bunu tıkladığınız gibi burada da çekilişimiz var. Ben katılmayacağım tabii ki. Buradaki katılım sayısının uçmasını istiyorum. Bak bu çekilişi özellikle istiyorum. Katılın abi. Buradan bak direkt 32K UC alabileceksiniz ya. Ya deneyin şansınız abi. Fiyatlara siz de göz atmışsınızdır. Gerçekten daha ucuzu yok arkadaşlar. Böyle sepetime ekle diyorum. 532 335 78 47. Hemen sepetime ekle diyorum. Sepete git diyorum abi. Burada ID'm çıktı. ID'miz doğru. Hocam burada bir diğer muhabbetimiz var. Noche Makaron 2 koduyla %2 indirim alabiliyorsunuz. Bunu da buraya direkt biz ekledik. Siz yazmakla uğraşıp yorulmayın diye. Kullan dediğiniz gibi indirimi direkt uyguladı. Burada da görüyorsunuz miktarımız düştü. Sonra alışverişi tamamla diyebilirsiniz. İster kart ile ister de havale yaparak alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hemen videomuza geçelim. UC'miz de gelmişken devam edelim. Bir de oyunumuzda bir ilk. Siyah dikenli kask vardı zaten biliyorsunuz. Oyunumuza yeni. Nerede o? Bulmam lazım. Dikenli kaskımız nerede ya? Gören var mı?
Buradayım. Aa, vay be.
Yeni dikenli kaskımız. Beyaz dikenli kask. Bence 10 numara olmuş var ya, bunu sarı mumyanın üstüne falan düşünsenize.
Çok iyi yalnız.
Acayip iyi. Acayip iyi. Şimdi arkadaşlar bunu alacağız ödül yolundan. Bunun yanı sıra bir de çarkımız geldi. Lucky Spin. Burada da şöyle göstereyim.
Nasıl?
Oyundaki bütün vurma efektli silahları buraya eklemişler. Buna ekstra şöyle bir destan setimiz geldi. O beyazın sarısı bu arada. Bu da gerçekten çok güzel. Bu arada seri seri şey yapıyoruz. Bu da çok iyi ya.
Altın rengi de efsane duruyor.
Saç falan acayip iyi. Ben bunu üstünden çıkarmam.
Harbiden ha.
Buna ben bayıldım.
Hem vurma efekti var S12K'da hem de öldürme mesajı.
Aa S12K desen çok az
Çok iyi.
Çıkardığın gibi evet, bir de çıkardığın gibi direkt hazır geliyor.
vardı ha.
Lobimizde var. Bunların hepsini almaya çalışacağız. O zaman arkadaşlar şöyle güzel bir like patlaması istiyoruz. Hızlıca açalım bunu. Bakalım neler elimize geçecek. Ödül yolunu önce açmak daha mantıklı bence. Onu açalım önce.
Çünkü açtıkça yükseliyor ya. Bir de öyle bir durum var.
Tabii. Şöyle ödül yolumuzu direkt alıyorum abi. Şimdi buradan level almaya gerek var mı? Şurayı bir toplayalım. Zaten 4 level oldum direkt.
Aynen.
Burayı hiç toplamayacağım. Şimdi sandığı açtıkça level artacak. Ama bak sandık için kupon veriyormuş. Topla bunları. Yeni kılıcımız da gelmiş. Onu da görmüş olduk. Şimdi buradan bir kupon elde ettik. Şimdi Bismillah deyip 0 UC'ye açılıyor. Şaka mı?
0 lira. Aynen ben basayım şöyle bir.
Bas abi.
Günün ilkini.
Çok yanlış kişiye bastırdım ya.
Tak. Bence de. Kayger sıra sende. 10 UC'lik de sende.
Niye şu an ben günah keçisi seçiliyorum?
Vay, hadi bakalım.
Çanta süsü. Çanta süsü ama yine de süs.
Kardeşim süs mü süs?
Sanki şey çıkacak.
Pembe mi pembe?
Artı 2 puan mı 2? O zaman şöyle bir tane tekli de ben vurayım.
Sanki.
Al.
Bizde sıkıntı var abi.
<laughs>
O zaman şey yapıyoruz. Bir sen bir ben bir sen. 10'lu 10'lu.
Tamam ben onu vuruyorum.
Vur abi.
Vurdum.
Şöyle ilkini izleyelim. İstediğin zaman geç abi.
Geç diyorum.
Oo!
Oy.
Baba buggy.
Bu e-spor bagisi değil mi ya?
Bir dakika, o buggy ne?
Aa bak burada burada.
O buggy ne abi?
E-spor bagisi işte. Çok güzel bagi ha.
Abi bunu şimdi takınca e-spor. Of, bu ne?
Çok iyi. Kendi hesabımı al.
Arkadaşlar şakasız çok iyi.
Ben bunu kendim almam lazım ya.
Ben bunu alırım lan.
<laughs>
Ben de hissettiğimde geçeyim. Ben burada S12K'yı bir de seti çok
Sana hiçbir şey
Hadi
istiyorum.
çıkmayacak ya.
çıkacak. Geç de çıkacak.
Çıkmayacak ya.
Ah be.
Tamam.
Al sana da çıkmayacak.
Kay gel yapıştır.
Şimdi abi onun taktiği var. Bak önce bu, sonra bu, sonra bir daha bu, sonra bir daha bu.
Şimdi taktik varmış.
Şimdi bak.
Ne anlatıyor hoca ya?
Al kardeşim. 3 saniye sonra geç.
Çıkarsa ben de malım.
3 saniye sonra geç.
3.
Ah.
Tamam, başaramadın.
Başaramadık abi.
Abi ben bir totemimi yapacağım ya.
Yap bakalım.
7 tekli 2 onlu totemim var. Şimdi 2
7 tekli
Tekli ne ya?
3 öyle
<laughs>
2 oldu.
bizde. Evet 4 5 6 7.
Ne güzel tutsamış ya. Çıkmasa çıkacak zaten.
Şey değil mi bu? Abi 15 tekli 25 onlu vursana. Şimdi bunu birincide geçeceğim. Diğerini üçüncüde.
Aa.
M7'mi alırım.
M7 geldi.
Hayırlı olsun. Vurma efekti M7'miz.
Hadi bakalım.
Direkt kendiliğinden max. Şimdi bunu da üçüncüde geçiyorum. Seti alıyorum. Rahat olun.
Ben şunu not defterime kaydedeyim. <laughs>
Kaydet kaydet. Bu taktik tutuyor. Her türlü tutuyor. Tamam olsun. Silah aldık. Silah kaç jetondu bu arada? Abi 800.
500, 800. Ha kıyafet 500.
800 jeton. Evet kıyafette 500. Senden abi devam edelim. Sen buggy'yi
Bir tane daha var.
Sen buggy'ye bir şey oldun ya.
galiba mainledi bir buggy'yi.
50 parçacık yaptı yalnız.
Evet çok iyi. Çok iyi. Peki abi sıra bende. Anzel buradan sonra şuraya artı 1 artı 1 artı 1 yazarsın kafalarımıza.
Tamam, neden?
Bakalım kim daha çok çıkaracak. Sayılmaz.
Şöyle bir vazgeç, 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 yapıştır, geç.
Başaramadın abi.
Kardeşim böyle, sonra böyle, sonra buraya, sonra buradan çık bir daha. Bir daha buraya.
Tamam. Başaramadık abi.
Başaramadık abi.
Şey diyor ya, neyi başaramadın? Bu arada yeni etkinlik gelmiş mi? Onlara hiç bakmadık. Bu abonelik zaten.
Satın alma olabilir.
Yok abi gelmemiş.
Vardı zaten o.
Satın almayı zaten ben orayı yedim, yaladım, yuttum. Haydi bismillah. Tak. Başaramadık.
Ben şimdi buna basacağım. Sen geç diyeceksin, tamam mı?
Tamam. Bas yine ben geçtiğim hadi.
Hadi be.
Totem.
Totem motem yok kanka, bas gitsin yani.
Buggy
Abi
Bir tane daha
geldi yine.
nedir bu buggy ya? Ne veriyor buggy'ye?
Gelsin ya. 50.
50 mi? İyi.
İyi.
50 de iyi.
Buggy'nin gelmesi iyi veriyor.
Buggy bayağı iyi. Peki şöyle bir şey yapalım ya.
Çok güzel veriyor.
Şuranın günlüklerini atalım. Belki destansı vururuz buradan. Direkt jetona dönüşür. Yok mu öyleli bir şey? Bir destansı bir videoda. Ama galiba oyun şey diyor. O bir defa olur kardeşim.
Aynen.
Neyse 10 UC'ye birer jeton iyidir ya. 443 yaptık. Pozitif düşünmek lazım.
Tabii canım.
Şurayı da toplayalım. Kötü şans gitsin. Şimdi bir geçti yapalım mı iki tur? Bak. Ben vur abi. Vur abi.
Kayger'de patlayacak.
Patlamadı. Vur abi.
Kimde patlayacak bakalım göreceğiz.
Vur. Geçti çıkmıyormuş, denemeyin.
<laughs> Ama şeyleri indirmem lazım.
Uçağımız gelmiş. Güzel.
Çok da güzel ha.
Güzel.
PMC kaplaması.
Evet şimdi ödül yoluna bir bakalım ya. Hiç görev yapmış mıyız? Ne verdin bize kanka?
Böyle bir
Galiba kask mı geldi? Şu an yok. Abi buradaki görevleri de yapmak lazım. Bunu bilerek satın almayacağım canlar. İstesem şöyle bir şey de yapabiliyorum. Direkt geliyorsun buradan. Tak 3000 UC'ye full alabiliyorsun. Ama zaten 20 seviye maç atarak zaten çok kolay olur bu.
Evet.
Maç atarak yaparız onu. Şimdi şurada birazcık yine totemlere girelim. Bir 3 tekli bir 10'lu. 1, 2, 3 tek 4.5K'mız var daha.
Kaç hocamız kaldı? Oo, iyi güzel daha varmış.
Hadi 3. de geçeceğim ya. Vermesi lazım artık.
Bir tane silah ortadan aldık.
Daral geldi. Bir silahımız cepte. Şimdi seti %100 alacağız.
Tabii efendim.
Seti bırakmam orada.
Çıkacak, hazır mısın? Hazır mısın?
Hadi lan çıkar. Çıkar.
İzle.
Çıkar, vur masaya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ah be. Vur vur.
Abi vermiyor ya.
Başaramıyoruz. Bu ekipte bir şeylik var galiba.
UC bitiyor.
Bence ortam ve mekandan kaynaklı.
Oldu. Oldu.
Yine üçüncüde geçeceğim.
Ver lan şu Groza şey.
Ha, şu solun herhangi birinde dursa okeyiz bu arada. Dur bakalım verecek mi?
Şu Groza var mı sende?
Groza var. Alt ikisi var, diğerleri yok.
Olmayan hangisi?
Şu dörtlü. Soldaki üstteki dört.
S12 AUK.
Skarel bir de şey. Set. Allah kahretmesin.
Başaramadık abi.
Onlardan bir tanesini çıkarır mıyız ya?
Bas abi. Ne dursun hadi. Sizce duracak mı arkadaşlar? Yazın yorumları şu an. Şu an Anzel durdur videoyu. Sizce verdi mi?
Onlar bilir.
Bas abi.
Vermemiş. Başaramadım.
<laughs> 2200 falan
Kardeşim sen basma. Sen bakınca bir şeyler oluyor.
Tamam, ben basmıyorum.
kaldı.
Ben önce bir tane şundan bulacağım.
Ben hatta al tableti de bıraktım. Tablete de dokunmuyorum.
Bak kardeşim. Gözlerini kapat şimdi.
Kapattım.
Kapat gözlerini.
Görmüyorum.
Bir dakika. Kardeşim sen gözlerini geri aç ya.
Ay.
Ben 3 tane destansı çıkarım sen gözlerini kapatırken.
Allah kahretmesin. Herkesin bir onun hakkı kaldı. Şöyle bir de geçtim. Emre abi sen de.
Vermiyor ya. Vermiyor bu kardeş.
Çok da
Bir dakika.
Versene.
Abi sonuncuyu üçümüz birlikte basalım.
Bir dakika, ben bir şeyler deniyorum.
Olur. Hadi abi. Hiç bakmayalım bak, patlarsa bakalım. Biz görmeyelim arkadaşlar. Biz şu an görmüyoruz.
A few moments later.
Bir şey oldu.
Patlarsa böyle şlank diye bir şey geldi demektir. Biz şu an görmüyoruz. Siz görüyorsunuz ama artık beat patla.
Hı?
Bir şey geldi.
Aha bir şey verdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vallahi bir şey geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Dur ben açacağım.
Dur.
Dur, sence ne geldi?
Hayır, hayır, hayır.
Dur. Sence ne geldi?
Set geldi. Set. Kesin bu set.
Set mi?
Oğlum şey sesi gibi ama nihai çıkarıyormuş sesi gibi geldi değil mi öyle?
Evet doğru.
Değişik.
Acaba ne?
Bu nihai
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bakabilir miyim?
setle beraber gelen bir
Ben
Abi sen bak, senin
silah.
bakabilir miyim?
tepkine göre.
Yok yok.
Yemin et.
Set geldi bak, ben dedim ya.
Abi çok iyi.
<laughs>
Abi demek şey bu ya, totem bu.
Çok iyi bu arada, çok iyi. Şimdi bir tane daha basıyorum, yine yatıralım mı? Dur şunu hatta.
Yatır yatır.
Tamam bastım yatırdım abi.
Bas yatır. Ha. Ama vermez ya.
Tamam seti aldık ya, o set tamam benim için. İkincisi açıldı. Ha sen şeyden anlıyorsun. İlk de cınk yaparsa bir şey geliyor.
Yo. Bazıları değişik löp yapıyor böyle.
<laughs> Glup.
A few moments later.
Löp yap.
Yok, bir şey vermedi.
Başaramadım.
Bak bakayım.
Başaramadık.
Ay çok üzüldüm ya.
Olmadı bu sefer.
Hadi üçümüz birlikte basalım.
Hadi o zaman dur.
Son
360 UC'ye düşürelim.
Biz aynı anda basalım mı?
Basalım abi.
böyle yapacağız.
Koyun iPad'leri elinize. 3, 2, 1, bas.
Oy. Çevirek mi?
Çevir bununla.
Hadi bu son.
Sesini açayım biraz.
Aç abi. Oha, Tencent geldi. Aleykümselam.
Yok, vermedi.
Başaramadık abi.
Vermedi mi? Vermedi mi? Bu arada
Vermedi, vermedi.
Başaramadık abi.
jetonumuz kaç? Ona bakalım. Ona göre bir takviye yapalım. 649. Şu pompalıyı alalım ya. 800'e tamamlayalım mı? Yoksa bunu
Abi pompalı benim mesajı nasıl?
Tamamlayalım mı yani, bu kadar kastık, onu yapmamız lazım.
650. Aynen, ufak bir takviye yapalım. Arkadaşlar gelelim hemen. Arkadaşlar şimdi ufak bir takviyemizi yapıp geldik. İnşallah 800'e tamamlayabiliriz. Şöyle bir abi, ilkini ben vuracağım. Birincide geçeceğim. İkinciyi sen vuracaksın. İkincide geçeceksin. Üçüncüde geçeceğim. Anlaştık mı?
Hadi bakalım. Seri seri.
İkincide geçiyorum abi bunu.
Geçti. Benim yerime geçti.
Zınk.
Aga be.
Abi bir şey başaramıyorsunuz abi ya.
Üçüncüde geçeceğim. Neyi başaramadım?
Hadi bir buggy falan bir şeyler atsın ya. Aa, pompalıyı atarsa var ya, kalan parayla bir tane daha silah çekme için mi peki burası?
Üf.
Şöyle hocam. 2 de geçtim. Başaramadım. Sen de abi.
Ben bir şeyler deneyeceğim şöyle biraz.
Evet dene.
Pompalıyı çıkarmak adına.
Bu arada yine yetmeyecek galiba UC.
Tayland birinde doğa falan eksik tutar mı acaba?
O tutabilir.
Pompalı çıkarsa ekstra bir silah daha alabiliyorsun ha.
Bu arada canlar bir sıkıntımız var. UC'yi biz yükleyemiyoruz. Bir daha Türkiye'yi arayıp yükletiyorum. Yurt dışında olduğumuz için kartımı şüpheli işlem tanımlıyor.
Geç diyorum. Ah be.
Bak kardeşim de. Han Çin Chong.
Büyük ihtimalle çıkmayabilir bak bu kadar ucuya.
Naneyi yedik. Şimdi son kez. Haydi bismillah. Son bir üçlü. Buradan bizi iki bayı atarsa eğer pompalıyı alırız. Yoksa artık daha diretmeyeceğim. Bir daha Türkiye'ye iletişime geç. Hepini Hasan'la konuş. UC'yi yollasın. Sıkıntı. Ama ucunda kaldı. Şimdi ucunda da bırakmak.
Verecek. Ya bir tane buggy versin. Yine jetona dönüştürür.
Kaça dönüşüyor? 10.
10 jeton kaç? 727. Yani 80 jetona ihtiyacımız var.
Hadi başarabiliriz Kayger. Bas çevireceğim. Bas çevireceğim.
Kaizen yapıştır. Kaizen ne ya?
Kaizen.
Kayger. <laughs> Benim ekipte.
Patlayana kadar patlama duyma efekti.
<laughs> Kaiser.
Patlama duyma efekti.
Bir arkadaşla karıştırdım seni Kayger.
Konuşamadım.
5 minutes later.
Ya iki tane bayı attıysa.
Bitti.
Bismillah. Abi sen.
Yok.
Allah kahretmesin.
Son mu?
Son.
Sonları severiz.
Sarılara
<laughs> Hayır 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 hayır.
bitmeyiz. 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 Bitmeyiz.
Öyle bir şey yok.
Allah ne olur hani. Olsun. Uğraşmayalım.
Başaramadık abi.
Yok.
Bence de yok.
Başaramadık abi.
Ah lan. Başaramadık abi. Şöyle tekli tekli.
Kaç kaldı?
Bas bas.
750. Bunu daha zorlamayıp bu arada. Zaten pompalıyı ben test edemeyeceğim ki. Biz şu an bunu niye zorladık abi?
Niye?
Oyuna girip test edemeyeceğiz ki.
Ya bir training yaparsın ya.
Neyse en azından aynen. Yani yaparsın da şu an M7'mizi aldık şimdi. Vurma efektimiz var. Groza'mız var. Vurma efekti. Bug'imiz var. Setimizi de aldık. Buradan pompalı kaldı. Bunu da nasıl tamamlayacağız biliyor musunuz? Şu an daha fazla yükleme yapmayalım. Buradaki görevleri yapınca bana jeton verecek.
Evet.
Buradan zaten 50 jeton geliyor.
Mantıklı.
Jetonla hem buradaki setleri alıp hem de o silahı alıp güzel bir gameplay videosu çekme işi. Şimdilik bu videomuz bu kadar olsun. Bugün dediğim gibi etkinlik alanına vesaire gideceğiz arkadaşlar. Yani çark bayağı iyi, set de bayağı iyi zaten gördünüz ekranda da set bu arada cidden bayağı iyi.
Güzel.
Seti ben aşırı beğendim.
Premium hava katıyor ya.
Çantayla çok uyumlu oldu. Firavun çantasıyla.
Evet. Bak şimdi abi.
Hı hı.
Ama fenasal.
Dikenli kask veriyor muydu?
Kaskı veriyordu 20 seviyede. Bilerek o seviyeye gitmeyeceğim için almadım.
O çok önemli.
Aynen, o kaskı da aldığımız zaman zaten sarı dikenli kask falan bayağı bir kombinlemiş olacağız. Canlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle vlog olur diye düşünüyorum. Vlog'da tekrar görüşmek üzere. Videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı.
Hoşça kalın. Like atın.
Evet, başka ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Evet Emre abi.
Like atın, abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar.
Evet.
Hadi gidin lan.